Herkese merhaba. Tam da tatil öncesinde sizin kaygılarınızı azaltacak yöntemlerden bahsetmek istiyorum. Tatilde yediklerimizi nasıl kontrol edebileceğimizle ilgili 10 maddeyi sıralıyor olacağım. Hazırsanız başlayalım. Tatile gitmek diyette olan kişiler için çoğu zaman eğlenceden çok stres anlamına geliyor. Tatilde yediklerimi kontrol edebilecek miyim? Acaba diyetimin dışına çıkacak mıyım? Ya da burada fazla yediğimde sonrasında kısıtlama yapmam gerekiyor mu? Açık büfede fazla kaçırırsam gibi kaygılar yaşayabiliyoruz. Ancak belki de tüm yıl çalıştınız ve tek bir tatil şansınız var. O yüzden bunu stresten çok seveceğiniz aktivitelerle geçirmeye ve eğlenmeye bakın. Ancak sizin stresinizi yönetmenize yardımcı olacak yöntemleri de bahsediyor olacağım. Birinci maddemiz akıllı tercihler yapın. Burada gittiğiniz ortamda, tatilde, partide ya da özel günlerde her şeyi yemeye çalışmayın. Sevdiğiniz şeyleri belirleyin, onlara öncelik verin, kalori harcamanızı bunlardan yana yapın. Daha doğrusu kalori alımınızı. Ancak bunun yanında yeni bir şey denemek istiyorsanız, çok tok olup olmadığınızı ya da aç olup olmadığınızı kendinize sorun. Şöyle düşünün, çok tok olduğunuzda yiyeceğiniz herhangi bir şeyin hem tadına varamayacaksınız hem de vücudunuzda şişkinlik yaratacağı için kendinizi rahatsız hissedeceksiniz. Özellikle yemeklerinizi yerken yavaş yemeye çalışın. Çünkü hem tokluk sinyali beynimize 20. dakikadan sonra gider. Bu da fazla yemenizi önlemeye yardımcı olur. Hem de sevdiğiniz şeylerin tadını çıkararak yemenize yardımcı olur. 2. Sohbet etmeye çalış. Şöyle düşün, o ortamda yemek yemek için bulunmuyorsun. Yani asıl amacın karnını doyurmak değil. Tabii ki sosyalleşmenin yanında yemek yemek de bulunuyor. Ancak asıl amacın sosyalleşmek, yeni insanlarla tanışmak ya da uzun zamandır görmediğin insanlarla güzel sohbet etmek. O yüzden anın tadını çıkar. Eğer yemek yemeye devam ediyorsan birazcık daha ara ver, belki su içebilirsin sohbet arasında. Kendine gerçekten aç olup olmadığını sor ve besin tercihlerini buna göre yap. Ama tekrar söylüyorum, orada senin için en önemli olan şey sosyalleşmek. Üçüncü maddemiz mesafe bırakın. Yemeğin ne kadar yakınında olursan ona ulaşma şansın o kadar artacak. O yüzden aç olmasan bile ya da yemek yemeyi çok istemesen bile ne kadar yakınında olursan ulaşabildiğin için onu yemek isteyeceksin. Bunun yerine birazcık daha mesafeli durmaya çalış. Sosyalleşmeyi zaten söylemiştik. Bunu yapmaya çalış ve yemek aralarında sakız çiğnemek olabilir ya da senin ağzının tadını değiştirecek farklı şeyleri tüketmek senin işini kolaylaştıracaktır. Dördüncü madde, boş bir mideyle katılma. Bu yaptığımız yaygın yanlışlardan bir tanesi aslında. Özellikle akşam bir kutlama varsa, özel bir gün varsa ya ben zaten sevdiğim şeyleri tüketeceğim, belki kaçamak yapacağım duygusuyla gün içinde bunu dengelemek için kendimi aç bırakmalıyım düşüncesine sahip oluyoruz. Oysa bu maalesef beklediğimiz etkiyi yapmıyor. Bunun yerine gün içerisinde akşam sevdiğimiz şeyleri tüketeceğimiz düşüncesiyle birazcık daha dengeli ve yeterli beslenerek, belki birazcık daha hafif geçirerek ama kesinlikle Çok aç olmadan akşam yemeğine katılmamız gerekiyor. Bunun yanında çok tok olmamaya da dikkat edin. Yani özellikle o akşam yemeğinden 1-2 saat öncesinde aşırı tok olacak şekilde ağır yemekler yerseniz akşam da yediklerinizden yine zevk alamayacaksınız. Ne çok aç olun ne çok tok olun. Zevkine varacağınız şekilde midenizi orta hafiflikte bulundurmaya çalışın. Beşinci maddemiz sağlığın için iç. Burada özel günde, kutlamalarda alkollü ya da alkolsüz istediğin içkiyi tercih edebilirsin. Bu tamamen senin zevkine kalmış durumda. Zaten alkolün tüketimiyle ilgili genel önerilerimizi her zaman yapıyoruz. Günde 1-2 kadeh kadar alkol tüketmekte hiçbir sakınca yok. Ancak burada unutmaman gereken şey aç karnına alkol tüketmemen gerektiği ve aç karnına alkol aldığında iştahının artabileceği, belki ertesi gün yine kan şekeriyle ilgili düzensizlikler yaşayabileceğin. Bu yüzden uygun ölçülerde yanında sevdiğin yemeklerle uygun miktarlarda içmeye ve yemeye dikkat et. Altıncı maddemiz hareketini artır. Bulunduğun ortam büyük ihtimalle kutlama yapılan ya da dans edebileceğin, arkadaşlarına sohbet edebileceğin bir ortam. Bu yüzden orada hareketini elinden geldiğince artırmaya çalış. Özellikle tatillerde. Tabii ki demiyorum ki çok ağır sporlar yapın, sabah uyanın, kardiyo çalışın vesaire, spor salonuna gidin demiyorum. Ama bunun yerine tatilde uzanıp yatmaktansa yürüyüş yapmak, yüzmek, sevdiğimiz kişilerle farklı aktivitelere katılmak sizin enerji harcamanızı artıracaktır. Yani hem zevk aldığınız aktiviteleri gerçekleştireceksiniz hem de hareketinizi artırarak kalori harcamaya yardımcı olacaksınız. Sebze ve meyve tüketimini artırmaya çalış. Bunu günlük beslenmede de sıklıkla zaten söylüyoruz. Ancak özellikle özel günlerde aklımıza nedense sebze tüketimi gelmiyor. Genelde ana yemek olarak protein içeren bir yemek tercih etmiş oluyoruz. Ancak bunun yanında sebzeyi eklediğinizde lif alımını artırmış olacaksınız. Hem daha çabuk bir tokluk hissi gelecek size hem de lif alımı arttığı için sindirim sisteminizin çalışması hızlanacak ve ertesi gün belki de o mide sorunlarını yaşamanıza, bağırsak problemleri yaşamanızı engellemiş olacaksınız. Meyve de aynı şekilde lif alımını artırmaya ve tokluk hissiyatını artırmaya yardımcı olduğu için tabağımızda mutlaka yer alması gereken besinlerden. Tatilin korkulu rüyalarından bir tanesi de açık büfeler. Bana danışanlarım şimdiden sormaya başladı. Açık büfe olacak, ben yiyeceklerimi nasıl kontrol edeceğim? Burada yapmamız gereken ilk şey açık büfeyi boylu boyunca dolaşmak olacak. Birçok alternatif olabilir ama orada kaç gün kalacağınızı düşünerek o gün çıkan yemeklerden hangisi sizin zevkinize hitap ediyorsa buna göre tabağınızı almaya çalışın. Ama önce neler olduğunu görelim ve tabağımıza alacağımız besinlerin yeterli ve dengeli olmasına, özellikle karbonhidrat, protein, yağ dengesini sağladığımıza emin olarak tercihlerimizi yapalım. Hiç korkmanıza gerek yok. Bu bahsettiğim şekilde yaptığınızda tabaklarınızı hem yeterli olacak hem de yediklerinizden haz alacaksınız. Aç alışveriş yapmayın. Bu aslında yine özel günlerde, gün hani akşam hazırlığı yapmadan önce yaptığımız alışverişler ya da tatillerde de özellikle gün içerisinde markete gidip bir şeyler yeme ya da bulunduğumuz otelde yine gidip bir şeyler tüketmekle ilgili olabilir. Kesinlikle aç bir şekilde bu aktiviteleri gerçekleştirmeyin. Yemekle karşılaşmanız kesinlikle çok acıktığınız bir durumda olmasın.
Elinizden geldiğince tok karnına gidin ve gerçekten ihtiyacınız olan şeyleri almaya çalışın. Ve son maddemiz kalpten ve kalp için pişirin. Burada aslında birazcık kelime oyunu yapıyoruz ama her anlamda bu kelimeyi destekler nitelikte. Sevdiklerinizi, arkadaşlarınızı, onlar için özel bir davet veriyorsanız, onlar için özel bir yemek yapıyorsanız aslında onların sağlığını da önemseyebilirsiniz. Bu ne demek aslında? Tükettiğimiz ya da hazırladığımız besinlerde doymuş yağları azaltarak, bu tereyağı kullanımı olabilir, hayvansal yağlar olabilir ya da hayvansal gıdaların tüketimini azaltmak olabilir. Bunun yerine daha çok bitkisel kaynaklı yemekleri beslenmemize ekliyor olmak, daha doğrusu menümüze ekliyor olmak hem onlar için hem kendiniz için oldukça sağlıklı bir yatırım olacaktır. Yani sevdiklerinizi ne kadar <laughs> seviyorsanız aslında bunu besin tercihlerinizde, yemek tercihlerinizde de gösterebilirsiniz. Ve bu tüm maddelerin yanında yemek tatilin ayrılmaz bir parçası olsa da bütünü değil. Burada önemli olan sizin sevdiklerinizle geçireceğiniz vakit. Bu yüzden yemeğe çok fazla odaklanmadan sevdiklerinizle güzel anlar biriktirmeye çalışın. Ve bunun yanında tabii ki yediklerinizden kesinlikle pişman olmayın. Abartmış da olabilirsiniz. Belki sevdiğiniz şeyleri çok fazla tüketmiş de olabilirsiniz. Bu hiç sorun değil. Videonun başında da söylediğim gibi belki de bu tatili tüm yıl boyunca planladınız ve şu an sadece şansınız oldu. Hiç merak etmeyin, tatil sonrasında da dengeleme yapmaya gerek yok. Aynı düzenle devam ettiğimiz sürece bu gayet normal bir şekilde eski beslenmemize geri dönebiliriz. Tatilde beslenme önerilerini vermiş olduk. Umarım sizler için tatile çıkmadan önce güzel tavsiyeler olmuştur. Ben değerlendirmenizi öneririm. Bunun dışında sizin tatilde yaşadığınız zorluklar varsa bunları yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ya da farklı konularda çekmek istediğimiz videolar için konu fikirleri önerebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi tatiller diliyorum.